Bu noktaya gelen akıl Allah'ı artık sadece benzemez diye kuru bir tenzihle anlatmaz. İşte şuna benzer diyerek bir vehme dayalı teşbihle de anlatmaz. Bunun yerine hakiki tenzih ve teşbih bilgisiyle, yani ikisini birleştirerek artık bilir Allah'ı. Ve bu kişi artık şunu görür: Allah'ın varlığının dışında ayrı bir varlık yoktur. Bu Allah'tan ayrı, işte bu Allah'tan başkadır demez. Aynı şekilde Allah'ın dışında e, bağımsız bir suret de ispat etmez. İşte Allah şuna benziyor desin. O baktığı her yerde şunu görür. Doğada, maddede, unsurlarda, suretlerde ne varsa Allah'ın varlığının oraya nasıl sirayet ettiğini görür. Artık onun gözünde hiçbir şekil, hiçbir suret, işte Allah'tan kopuk değildir. Her gördüğü şeyde şunu idrak eder. Bu suretin aslı Hakk'ın aynasıdır. Yani her bir suretin özünde Hakk'ın tecellisini görür. Bu kul da Allah'ı tam, dengeli ve eksiksiz bir şekilde, yani ilahi bilgiyle bilir. İnsan dünyaya bir madde bedenle geliyor. Ee, bu bedende yaşarken aslında sadece akıl yok. Bir de vehim dediğimiz bir güç var bizde. Vehim, işte bir şeyi görerek, hayal ederek, şekil vererek anlama hali. Ve ilginç olan şu ki insan bedende yaşadığı sürece e, vehim akıldan daha güçlüdür. Yani akıl ne kadar gelişirse gelişsin tamamen işte şekilsiz, imajsız düşünemez. Aklın bile düşünürken bir şeye benzetmeye, yani bir surete tutunmaya ihtiyacı var. İşte bu yüzden deniliyor ki akıl ne kadar yükselirse yükselsin vehim alanının dışına tamamen çıkamaz. O yüzden vehim insanda çok büyük bir sultandır. Yani şimdi burası çok önemli. Şeriat hükümleri bile insanın e, bu vehim gücü dikkate alınarak indirilmiş. Yani Allah insana hitap ederken hem benzemekten uzak olduğunu söyler hem de insanın anlayabilmesi için benzetmelerle konuşur bizlerle. O yüzden e, şu ayet dikkatimizi çeker bu konuyla ilgili. Şura on bir ve on ikinci ayetlerde Allah işitir, görür der. Bu bir teşbihtir, benzetmedir. Ama hemen ardından onun benzeri bir şey yoktur der. Burada da tenzih eder. O yüzden burada çok derin bir sonuca varırız. Tenzih teşbihten ayrı olamaz, teşbih de tenzihten. Hakikate ulaşan kişi şunu görür. Artık Allah'ın varlığından başka ayrı bir varlık, ayrı bir suret görmez. Gördüğü her şeyde Hakk'ın tecellisini görür. O zaman ne aşırı benzetmeye düşer ne de Allah'ı tamamen ulaşılamaz bir yere koyar.